Ne haber bebeğim? Son zamanlarda seni çok özlüyorum. Ne zaman buluşacağız? Gerçekten. <laughs> Ah, yakında buluşalım, yakında görüşelim. Güle güle. Öpüyorum. Ah. Merhaba.
Merhaba. Az önce bana böyle bir şey yapmayacağına söz verdin. Şimdi tekrar yapıyorsun, değil mi?
Bir şey yapmadım ki. Bir kızın numarasını yanlış çevirmişim sadece.
Aa, anlıyorum. Yanlış numara. Ve sen de bu yanlış numaraya sahip kişiyle bir buluşma ayarladın. Çok akıllıca.
Ama ne yapabilirim ki? Eğer kızlar Abhishek'e aşık olursa benim nerede hatam var ki? Benden kalp kırmamamı istedi. Şimdi eğer onun telefonunu açmasaydım kalbi kırılacaktı.
Patricia, affedersin.
Şükürler olsun. Alo? Emin misin?
%100 eminim Abhishek.
İsmi ne dedin? Rishi Singh Bedi. Enteresan. Onun hakkında daha fazla bilgi edinin.
Tabii ki. Şirkete ne zaman geliyorsunuz?
Birazdan oradayım.
Tamam.
Tamam, güle güle. Tanuca,
Ya kırılsaydı?
sana güveniyorum. Kırılmasına izin vermezsin. Kıyafetlerimi hazırlar mısın? Geç kalıyorum. Teşekkür ederim.
Ne garip biri bu. Kadınlar söz konusu olduğunda Kazanova. İş söz konusu olduğunda kaplan ama evlilik söz konusu olduğunda çok korkuyor. Gerçekten karmaşık.
Rishi abi, sen buradasın. Ben şirkette olduğunu sanıyordum.
Saat kaç?
Saat 2.
Ve saat 2'de ne olur?
Tanya'yı okuldan almaya gidiyorsun değil mi?
Bu dünyadaki benim için en önemli iş.
Aa, seni seviyorum abi. Sen dünyanın en iyi babasısın biliyorsun.
Rishi, Manfred, öğle yemeği hazır.
Hadi duygusallığa gerek yok. Gidip yiyelim. Hadi gel. Sana verdiğim iş bitti mi?
Evet abi, detaylar burada. Sadece onu nereden vuracağına bir bak. Oradakileri iyice oku, tamam mı? Anlaştık mı?
İyi, güzel. Güzel, çok güzel.
Teşekkürler.
Rishi, bana söz vermiştin. Eve gelince şirketin işlerini sen yapmayacaktın, ben yapacaktım.
Aa, aklımdan çıkmış.
Ah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Aklıma geldi de domates sosunu güzel yapıyorsun. Çok lezzetli. Ondan yapar mısın?
Ah, tabii ki, sadece 5 dakika.
Akıllı hareket. Rishi abi, onu sırf dosyayı okuyabilesin diye gönderdin. Öyle değil mi? Söyle bana.
Akıllı kardeşim benim. Kimin kardeşi?
Senin.
O bir iş adamı değil ki. O cengaver.
Ama yakışıklı olanından.
Ama benim de kurallarım var.
Evet.
Ne kadar cengaver olsa da ona kim cengaver gösterelim.
Tabii ki göstereceksin abi, merak etme.
İşte bu da istediğim şey.
Gerçekten mi?
Hı?
Cengavermiş.
Manprit.
Hadi dayak yemeden git.
<laughs> Ana, geliyorum ben.
İşte numarası.
Abişek telefonun çalıyor. Sana vereyim mi? Önemli olabilir.
Ne, şimdi konuşamam. Saçımı şampuanladım. Sen açsana. Önemli olabilir.
Tamam. Alo?
Alo. Alo. Alo.
Rishi?
Tanuca. Alo
Ha, alo? Alo?
Tanuca.
Kimmiş Tanuca? Baktın mı?
Evet.
Abi, konuşan falan oldu mu?
Bana onun numarasını verdiğinden emin misin sen?
%100 eminim abi. Baksana, telefondaki kimdi?
Bilmiyorum. Bilinmeyen numaraydı sanırım. Ben...
Sakin ol. Hey, ne oldu? Otursana. Neyin var? Hadi.
İç şunu hadi.
Sanki çok bilindik bir sesti.
Tanuca?
Hayır, yani nasıl orada olsun ki? Hayır.
Bir kez daha ara. Hadi ara abi. Ara hadi.
Alo, sen kimsin ve karıma ne dedin? Neden bu kadar üzüldün?
Abişek.
Ne dedin sen? Onun benim için ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Karımı çok üzdün. O kadar üzgün ki seni döveceğim. Ne dedin? Sadece küçük bir menajersin. Bunu hatırla.
Abişek iyi ama ben aramadım ki. Arıyordum ama telefon meşguldü. İnan bana bugün onunla hiç konuşmadım bile.
Sen bununla konuşmadın mı?
Hayır. Bunu sana ne zamandır anlatmaya çalışıyordum. Sebepsiz yere ona bağırdın. Şimdi özür dilesen iyi olur. Lütfen rica ederim.
Affedersin. Neden özür dileyim? Ben patronum. Özür falan dilemem. Tamam. Abişek Kur'an'ı bittin sen. Bittin. <laughs> Üzgünüm Vişal, sanırım biraz fazla bağırdım.
Sorun değil ama bir dahaki sefere lütfen bağırmadan önce dinle.
Ha, evet, üzgünüm, üzgünüm. Senden ne özür dileyeceğim? Patron benim. Sen değilsin. Bir dahaki sefere bana öğretmeye çalışma. Yoksa gününü gösteririm.
Abişek üzgünüm. Sadece şirkete gel. Bir sorun oldu. Bütün bu şeyleri ben halledemedim.
Sorun nedir?
Gelince söylerim hadi.
Tamam, hemen geliyorum. Görüşürüz.
Meşgul.
Önemli değil. Sonra tekrar denersin, tamam mı? Sakin ol.
Rishi, Manfred, öğle yemeği hazır. Çabuk gelin.
Ben yemek istemiyorum. Bazı önemli işlerim var daha sonra.
Keşke. Keşke telefonda olsaydın Rishi. Böylece seninle bir kez konuşabilirdim. Keşke. Keşke her şey eskisi gibi olsaydı. Hayır Tanuca. O seni aldattı. Onu affedemezsin. Sen beni aldattın, bunu gözlerimle gördüm. Beni aldattın. Sen bunu yaptın, biliyorum Rishi. Sen beni aldattın. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Kesin oydu. Telefonda konuştuğum onun sesiydi. Onun sesi. Eğer telefondaki Tanuca'ysa o zaman bütün her şeyi kendi ellerimle temizleyeceğim. Eğer o Tanuca'ysa her şeyi düzelteceğim.
Alo.
Alo.
Alo. Ben Abhishek Kurana.
Rishi Singh Bedi konuşuyor.
Oo. <laughs> Siz. İyi ki aradınız.
Sizi aradığıma sevinmeniz ne güzel bir duygu.
Beni tehdit mi edeceksiniz?
Hayır. Size sadece bir teklif veriyorum. Şirketimin %20 hissesini satın aldınız. Bu yüzden size teklif sunuyorum.
Enteresan.
İki aslan ormanda savaşırsa o zaman sadece yıkıma yol açar. Ama birlikte çalışırlarsa her şey huzurludur. İşbirliği yaparsak sizin için daha iyi olacaktır. Bundan eminim.
<laughs> Zekice, kesinlikle zekice Bay Rishi Singh Bedi. Ama bildiğim kadarıyla ormanda sadece bir aslan var. Bu böyledir. Aslında şunu yapmama izin verin. Şirketinizi devralacağım ve bugünden itibaren benim genel müdürüm olacaksınız. Şirket güçlenecek. Nasıl fikir? Genel müdürüm olarak ne diyorsunuz? Yeni işiniz için tebrik ederim.
<laughs> Komik adam. İşbirliği yapmayacağını biliyordum. Çünkü akla ihtiyacın var, değil mi? Böyle bir şey de sende yok. Her neyse. Kim olduğun umurumda bile değil. Bedi şirketinden büyük bir haber alacaksın ama Rishi Singh Bedi ile asla karşılaşmayacaksın. Bunu sakın unutma.
Rishi Singh Bedi. Çok büyük bir şey söyledin. Ve şimdi buna da yüz yüze cevap vermem gerekecek. <laughs> Abhishek'i güzel araştırdın. Ama ben de sana sürpriz yapacağım.
Bana değil de işime bulaştın. Kolay gitmene izin vermeyeceğim.
Acele et, yeni hisseler satın al ve bu sefer %25 ile başlat. Hemen şu an. Şu adamdan ve bu sayıdan nefret etmeye başladım ama neden? Neden ben? Anlamadım. Ah.
Rishi.
Tanuca.
Alo?
Tanuca. Neden sürekli bunu düşünüyorum? Sakin ol Rishi. Hayır Rishi. Hayır. 7 yıl oldu. Yeter Rishi. O artık yok. Yeter Rishi. Tanuca'nın kendisi söylemişti. Bir daha peşinden gitmeyecektim. Onu aramamam gerekiyor.
Rishi, hadi bunu iç.
Onu içmeyeceğim.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Lütfen benim için. Lütfen sadece bir yudum. Söyle bana. Sorun ne?
Benim karım değilsin. Herkes için öyle olsa da benim için değilsin. Bu yüzden öyle biri gibi davranma, tamam mı?
Üzgünüm.
Ben... Tamam, üzgünüm. Ne diyeceğimi bilmiyorum. 7...
7 yıl oldu. Ama onu unutamıyorum. O buralarda bana yakın bir yerde. Ya da hayatımda değil ama kalbimde duruyor işte. Ne yapayım ha? Bu konuda 7 yıl. Koskoca, koskoca 7 yıl. Lütfen bana biraz zaman ver. Onu unutayım, tamam mı? Bu ikimiz için daha iyi olur. Umarım anlamışsındır. Sana kaba davrandığım için çok üzgünüm. Özür dilerim.
İstediğin kadar zaman vereceğim Rishi. Zaten ben bütün hayatımı sana göre yaşıyorum. Bugüne kadar her gün, her gün bekledim. Ve gelecekte de bekleyeceğim. Bunun için endişelenme. Aşkını ve kalbinde bir boşluk istiyorum. Ve bunu bekleyeceğim. Seni bekleyeceğim. Hı?
Netra, sana yanlış yaptığımı biliyorum ama bunca yıldan sonra bile Tanuca'yı unutamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen izin ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.